Selamünaleyküm arkadaşlar. Peugeot Django e, motor yağ değişimi yapacağız. Şanzıman yağını değiştirdik. Onu çekemedik. Kaç kilometrede bu yağ?
Ee, bir iki bin vardır.
iki bin kilometre. Zaten skuterlarda yağ değişimi iki bin kilometrede bir olur. iki bin kilometreden fazla geçirmemek lazım. Yağımızı boşaltsın. Yağımızı da hazırladım zaten. Yağın da tam şeyi gelmiş yani iki bin kilometre geçmemesi lazım. Şöyle bir etrafını göster motoru istiyorsan, nasıl motor olduğunu görsünler. İzlenimlerin nedir? Memnun musun?
Ee, ben daha çok şekil odaklı aldım bu motoru. Tipi için aldım. Vespa gibi duruyor biraz.
Es Aynen. Eski model görünümlü yeni bir motor.
iki bin yirmi bir model.
Aynen.
Gidişi çekişi güzel yani.
Peugeot şu ara motorların İtalyanlara yaptırıyor. Piaggio'ya falan yaptırıyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Plakası düşmüştü, onu bir de alalım. Orijinal plaka değil tabii. Şanzıman yağını değiştirdik. Şanzıman yağı yüz yetmiş milim alıyor. seksen doksan. Şöyle yapıyoruz ki yağın hepsi boşalsın. Scooter'lar iki bin kilometrede bir yağ değişir. Şimdi bunun yağını da ölçeceğim ben zaten. Ne kadar çıktı. Gerçi yeni kaç bindeydi bu?
dört bin iki yüz bu.
dört bin iki yüz bir sıkıntı olmaz. Ama bir ölçelim gene. Ben her yağ değişiminde yağı ölçüyorum. Ne kadar çıktığına bakıyorum. Yağ çubuğunda sekiz yüz milim koyulur yazıyor. Bakalım sekiz yüz milim çıkacak. Eksik mi fazla mı çıkacak bakacağız. Daha önce Dio vardı değil mi sende?
Forza vardı bende.
Forza var. Forza duruyor mu?
Forza'yı sattım.
Onu aldım, tamam.
Yo, bendeydi usta.
Ha. on yedi milim tapa, tapa şeyi var. Cıvatası var. Sökerken makineyle söküyoruz ama sıkarken makineyle değil tabi. Elle sıkıyoruz.
Bu kadar yeterli. Yağımızı bir ölçelim. Gel böyle. Yağ iki bin kilometrede bu hale geliyor. Servisler diyorlar ya üç binde falan değişsen olur. iki binde bütün motorların aynı renk oluyor yani. Bu motor değil, hepsi böyle. Yağımızı ölçelim ne kadar çıkacak. Bunu kaldırıp bakacağım şimdi. Şöyle. Fazla koymuşlar motora yağı.
Fazla mı çıktı usta?
Hı hı. bir litre çıktı.
Kaç, yedi yüz mü alıyor normalde bu?
Normalde sekiz yüz oluyor. bir litreyi de geçmiş bu. Bak bak.
Allah Allah.
Bu da motorun çekişini düşürür bak. bir litre şu çizgi. bir nokta bir nokta elli falan değil mi?
bir nokta aynen bir nokta elli falan.
bir nokta yüz falan. Çok fazla yağ koymuşlar motora.
Bir de keçeden falan da patlatır yani.
Patlatır şanzımanı da.
Biraz bitik motor olsa.
Motorun çekişi düşük olur bu şekilde. Fabrikadan böyle geldi. Bu bin kilometrede yağ değişti değil mi?
Bu rodaj bakımını yapmış benim aldığım adam.
Demek ki fazla yağ koymuş.
Yaptırmış. Evet.
Bunu da görmüş olduk. O yüzden ölçüyorum. Her şey net ortada. Yağ fazla koymuş. Motora yağ fazla koyulması çok sıkıntı. Hani yemek yersiniz, bir hazımsızlık yapar, nefes alamazsınız ya, motor da aynı şekilde nefes alamıyor.
Evet. Biraz eski motor olsa kilometreli bir yerden patlak yer.
Bir conta monta mutlaka patlatır. Gerçi gene biz kontrol edelim alt taraflarını falan da. Yani yeni motorda bile conta, şey, üst kapaktan terleme yapabiliyor.
Evet.
Bir kontrol edelim. Burada bir şey göremedim. Yani normalden bayağı fazla koymuşlar yani. Hadi bir litreyi yanlışlıkla koydun da ya üst kapaktan terleme yok. Bir litreye fazla koydun da yüz gramın içinde abi. yüz gramı nereden ekledin değil mi?
Evet. Aynen öyle. Biraz şey yapmış. Baştan sağma yapmış yani.
Servisler biraz sıkıntılı oluyor hep zaten ya.
Neyse. Ne kadar fazla koymuşlar? sekiz yüz, dokuz yüz, bin, üç yüz milim fazla koymuş.
üç yüz.
Ciddi bir rakam yani gerçekten.
Evet. Yani bu segmentteki scooterların zaten hiç bir litre alanı yok ki. Gene P C X'ler bile yedi yüz falan değil mi usta?
Yok abi. Aynen öyle, aynen. Şu an sekiz yüz milim yağ gördüğünüz gibi çok az bir şey.
yüz yirmi beş C C zaten etine buduna.
on milim falan fazlası var. Onları da zaten hepsini koymayacağım.
Bu şekilde motorun çekişi düşer. Motorun için çok zararlı. Bunlara mineral yağ koyun. seksen doksan. Şey seksen doksan diyorum, on kırk.
Tam sentetik değil değil mi?
Yok, sentetik asla koymayın.
Olmaz bunlara. Mineral olur.
Motorunuz için çok zararlı.
Evet.
Motorunuz için en zararlı şey motora fazla yağ koymak. Ondan sonra en zararlı böyle skuterlara sentetik yağ koymak.
Tam sentetik demek. Evet.
Tam ölçüsüne koyacaksın abi. Çubukta yazıyor zaten seksen sekiz. Şu elimin fazlası vardı. Zaten bak çubukta göstersene bak. sıfır seksen diyor. Bunu insan bir açar bakar yani, değil mi?
Aynen.
Hmm.
Yepyeni motoru şey yaptıracaklar, conta patlatacaklar.
Senin motorlarda öyle bir şey oluyor.
Bir sıkıntı oluyor.
O ustaya anlattım şeyi.
Ya şey serviste mi değişti ya? Yetkili serviste mi?
Rodajda aynen bu yetkili serviste yapmış.
Gel buraya götürme kardeşim.
Aynen. Zaten ustam hani sana getirdim ki bilerek bir tanışalım. Çünkü geçen hafta da ben geldim işte bir
Aynen, aynen.
Aynen.
Ha,
hafta önceydi.
Forza'yla.
hava filtresine bir baktık, iş içinden çıkamadık. Kaportayı komple sökmek lazım.
Ha bunlar da mı öyle?
Çok saçma, çok saçma.
Düetler gibi o zaman. Hero'lar gibi. Ha.
Öyle bir saçmalığı var ya.
Aynen bak içeride kalıyor görüyor musun?
Kaporta işçiliği var ya. Bunu buna buna yapacağın ne biliyor musun?
Komple kupayı ayırıyorsun amortisörleri şey yapıp
Hava, hava filtresi temizliği değil. yirmi bin kilometre bir e, hava filtresi değişecek.
komple değişeceksin. Aynen yapacak bir şey yok.
Elleyemeyeceksin onu.
Niye böyle üretiyorlar anlamıyorum ya. Benim
Görüntü için yapmışlar da.
Aynen.
evet.
Şuradan girişler var.
Bir de kritik bir kapak yapsalar şöyle.
Şurayı komple ya şöyle açık olması lazım
Öyle.
Şeylerde nasıl biliyor musun?
arkadan.
Vespa'larda şu iki tane vidayı söküyorsun. Tık geliyor.
G T S'lerin bu yanları komple sökülebiliyor.
Aynen. Bu, bu sökülmüyor işte. Bu havuzu alacaksın, bilmem ne yapacaksın.
Çok kötü ya.
Bayağı bir ızdırap.
Bende düet vardı ya, o da böyleydi işte, şey yapıyordum.
O sıkıntılı işte.
Tutup kaldırmıştım şeyi.
Motorlarda sevilmeyen tek şey bunları yani bazı hani bazı kişiler el sürmek istemiyor bunun işçiliğinden dolayı.
Evet.
Yağımızı koyduk. Bir de seviye ölçümü yapacağız. Bakalım çubuk doğru gösteriyor mu ona da bakalım. Çubuğa güvenebilecek miyiz? Hem yağ seviyesi nasıl ölçülür onu gösterelim. Önce çubuğu siliyoruz. Bu senin arada yapman gereken bir şey. Yani arabalar, arabaları nasıl kontrol ediyorlar? Bak şu şuraya geçmeyecek.
Motorda da yapmak lazım.
Yağ böyle yukarı çıkar ya. Buradan yukarı çıktığımı fazla yağ var demektir. Keşke ona baksaydık ama neyse. Şuranın da altına inmeyecek. Tapayı sokuyoruz içeri. Sıkma yönüne değil, sol tarafa doğru çeviriyoruz. Açma yönüne doğru. Sonra çubuğu direkt alıyoruz. Bak. Gördün mü?
Evet.
Tam böyle çizgisinde.
Tam seviyesinde aynen.
Aynen.
Tam sokarsam ne olur? Tam sokarsam beni yanıltır.
Yanıltır aynen. Çok gösterir.
Bakalım. Gördün mü? Ne oldu? Fazla yağ koymuşsun oluyor.
Çevirmeyeceksin.
Çevirmeyeceksin.
Sadece sola doğru.
Sola doğru çevireceksin.
Aynen.
Sola doğru niye çeviriyoruz? Çünkü yağ bu tarafta olduğu için bir tarafı tam gösterecek, bir tarafı eksik gösterecek.
Aynen.
Onu ayarlayabilmek için. Yağımızı da hallettik. Arada o çubuğu açıp bakacaksın.
Motor soğukken düz bir yerde.
Motor soğuk yani sabah mesela şöyle diyeyim sana, yağ koyduk mesela biz. Sen iki bin kilometre kaç ayda yapıyorsun?
Yani bir buçuk iki ayda iki ayda yapıyorum.
Bir ay sonra bir aç. Her gün bakmana da gerek yok. Senin motorun yeni daha çünkü. O elli altmış yetmiş binde motorlar olur. Yağ yakar.
Yağ yakar falan aynen.
Aynen. Sen ya da şey yapayım dersen haftada bir kere aç şurayı. Bezle sil ama şunu doğru kapattığına emin ol.
Tamamdır.
Bazen bunu doğru kapatmadan buradan yağlardan kenar, kenardan yağ fışkırıyor.
Atabilir aynen. Tam otursun dişi dişine sağa çevir iyice o kadar.
Aynen. Senin başka bir şey var mıydı kardeşim?
Başka bir şey yok ya benim abi.
Şile'ye gideceksiniz değil mi?
Aynen.
Aynen. Hiç geldi mi size Murat Ustam burada?
Neymiş lastik? Yok, ilk defa geliyor.
S Y M'ye benziyor mu alt motor? Yani gördüğün kadarıyla.
Vallahi onu pek benzetemedim ama öyle mi diyorlar?
yüz ellilikleri o zaman öyleydi değil mi? S Y M'de.
Olabilir.
Yüz, bir eskisi vardı ya.
S Y M'nin motorum var diyorlar.
yüz elliliklerde diyorlardı da.
S Y M motoru var diyorlar aynen.
A- arka lastik yüz yirmi yetmiş on iki.
Aks aralığı biraz şey uzun.
Uzun. Bayağı uzun.
Bir de yere bayağı alçak. İki kişi binince yere sürtüyor motor.
Hı hı. yüz yetmiş on iki. Öne bakalım kaçmış. Ön lastik yüz yirmi yetmiş on iki. Aynı mı dedik lan biz?
Aynı.
Aynı. Hadi bakalım.
Normalde arkanın biraz küçük olması lazım değil mi?
Aynen. İkisi aynı.
Tork, torktan dolayı, torku artırmak için.
Normalde normalde arka tekerin biraz küçük olması lazım. Biraz geniş olması lazım. Ön tekeri biraz büyük olması lazım.
Evet.
Biraz dar olması lazım.
Evet. Manevra kabiliyeti için.
Aynen, manevra kabiliyeti için öyle olması gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar. Şanzıman yağının videosunu çekemedik. Zaten tüm skuterlarda aynı. Bunun servis seviyesi yüz yetmiş milim. Motor yağ değişimi gösterdim. O da işte servis gördüğünüz gibi sekiz yüz milim koyması gerekirken bin yüz milim koymuş. üç yüz milim fazla koymuş. Onu gösterdik. Olay budur. Tamamdır.
Eline sağlık usta.
Eyvallah kardeşim.
Eline sağlık.
Eyvallah.